Bugün sizlerle birlikte Naziler kuruluştan yıkılışa doğru senaryosunu yapacağız. Ama bu video için çok uğraştı. Uğraşacağı bu için videoyu benim kanalıma abone olursanız çok iyi olur. Naziler ilk kurulduğunda küçük bir devletti. Ama ancak o kadar da küçük değildi. Gücü biraz çok çoktu. Toprağı, toprağı tam olarak bin dokuz yüz otuz üçte kurulan bir devlettir. Ve bin dokuz yüz otuz üçte Alman İmparatorluğu tarafından bağımsızlığını kazanmıştır. Ve Alman İmparatorluğu'nda Nazileri ve hatta Naziler Alman İmparatorluğu'nda Nazilere dönüştü. Ve bu iki Naziler kurulmuştur. Naziler ilk kurulduğunda bin dokuz yüz otuz üç yılındaydı. Şimdi ileriye gidelim. bin dokuz yüz otuz dört yılı geldiğinde ise yine kendisine İtalya'yı İtalya İmparatorluğu'nda dost buldu. Ve İtalya İmparatorluğu'yla dost olmaya karar verdi ve bu iki dost ülke bütün ülkeler savaşırken bütün ülkelere yardım edecekmiş. Sovyetler Birliği'yle de yardım edecekti. Ama ancak Polonya'ya saldırmayı düşündü ve Polonya'ya saldıracaktı. Ama Sovyet Sovyetler bile Polonya'ya saldırmayı düşünüyordu. Bu iki ülke Polonya'ya saldır, saldırırsa bu, bu savaş bu savaş büyük bir savaş ve İkinci Dünya Savaşı'na yol açabilir. Ve hatta ardından buraları Çekoslovakya bin dokuz yüz otuz beşte almıştır. Ve hatta bu büyük imparatorluk bu Polo aslında bu Polonya değildi. O aslında Polonya İmparatorluğu'ydu. Ve toprağında tam olarak bir sürü şehri vardı. Bir sürü şehir olması sebebi ise Polonya İmparatorluğu olmasıydı. Ve toprağı böyle olmuştur. Ve şimdiden Japonya İmparatorluğu da ona yardım edecektir. Onlar da ortak saldırılar yaparak onların üçü hepsi berabere büyük şeyler yapacaktır. Büyük ülkeleri işgal edecekler. Ve hatta onların amacı dünyadaki sevmediği bütün ülkeleri işgal etmek ve bütün dünyadaki bütün ülkeleri işgal edip dünyanın kralları olmaktı. Ama ancak bunları başarsaydı dünya üçe bölünüp üç ülkede oluşacaktı. Ve hatta ülkeler bunu yapmayı düşünüyordu. Ve hatta sonra ama Japonya İmparatorluğu toprağını böyle yapmak karar. Bunu biraz sonra yapabiliriz. Çünkü ben normal Japonya İmparatorluğu toprağı yapamayacağım için bu toprağı yapmaya karar verdim. Kocaman olsa da bu dördüncü sıradaki toprağıydı güçlü ülkeler sıralamasında. Evet ve hatta bunun büyük olması sebebi imparatorluklar. İmparatorluklar büyük olur ve imparatorlukları her bir imparator bazenleri yıkılışı, bazenleri başka bir ülkeye dönüşü vardır. Ya da bazenleri iç savaş çıkıp yeni bir ülkeye dönüşmesi vardır.
Japonya İmparatorluğu toprağını ben sadece böyle yapabilirim. Ve şimdi savaşa başladı. bin dokuz yüz otuz altı yılı geldiğinde ise Naziler yapmak istediği bir toprak buldu. Ve toprakta Avusturya, Çekoslovakya, Polonya İmparatorluğu, Danimarka, Norveç, Hollanda, Fransa, Belçika ve Lüksemburg'u almak istediğini gösteriyor. Ve bunları işgal ederse ya, yani yapmak istediği toprak buydu. Ve gittikçe değişecekti. Ancak eğer bu toprağı da başarırsa Almanya dünyanın da kralı olacaktı. bin dokuz yüz otuz yedi yılında geldiyse Avusturya savaş açmış. Avusturya o kadar da güçlü değildi. Naziler güçlüye karşı dayanamıyordu çünkü Sovyetler Nazilere birkaç tane nükleer silah, nükleer füze ve nükleerler vermiştir. Ve hatta Avusturya buna dayanamıyordu ve bu şekilde Naziler birinci sıraya geçmişti. bin dokuz yüz otuz sekiz yılında geldiyse Avusturya'yı işgal etmişti. Avusturya'yı işgal etmeyi başarmıştı ve büyük bir imparatorluk kurmak için sırada Çekoslovakya vardı. Çekoslovakya direnmeye çalışırdı. Direnemedi çünkü direnme başarısız oldu ama, ama bir anlaşma yap, ya, yapsalar bile anlaşmayı bozan Almanya ve Tokyo'da Polonya İmparatorluğu. Ancak Polonya İmparatorluğu sağlamasıyla İkinci Dünya Savaşı çıkardı. Sağ so, soldan Almanya, sağdan da Rusya saldırıyordu. Yani Sovyetler. Evet ve ilerledi. Sovyetler buraları almıştı. Naziler de geriye kalan toprakları almıştı. Ve hatta sonra da Çekoslovakya'da bu, buralarını almıştı. Sovyetler de buraları almıştı. Ve sonra da ardından Sovyetleri de gösteriyoruz burada. Sovyetler Baltık ülkelerini işgal ederdi. Ve ardından da oradaki Finlandiya topraklarını alırdı ve, ve hatta Moldova'yı da alırdı. Sovyetler yapmak istediği toprağı başarırdı. Çünkü yapmak istediği toprak da tam olarak bu şekildeydi. Sonra da en sıradaki hedef Danimarka'ydı. Danimarka çok kolaydı. Norveç'i de işgal ediyordu. Norveç'i de yavaştan Almanya işgal ediyordu ve bu şekilde ilerliyordu. Yani ancak Norveç, Almanya Norveç'in adalarını soğuk olduğunu önce Norveç'in adaları almayacaktı. Çünkü soğuk olduğunu anladıkları için Norveç'in adalarını saldırdılar. Ama ancak soğuk olduğu için Naziler orayı işgal etmek orayı işgal etmedi. Çünkü oralar çok soğuktu ve Naziler bu savaşı gene kaybederdi. Ve gene Sovyetlerle Naziler bu savaşı kaybederdi ve Norveç Nazilerle Sovyetleri işgal edebilirdi bu şekilde. Sonra Hollanda Belçika ile Lüksemburg'a saldırdı. Ve sonra da Fransa saldırmasıyla Birleşik Krallık Nazilere küserdi. Sovyetler bunu bilmiyordu. Çünkü Sovyetler bunu bilmiyordu.
Çünkü bu durumdan dolayı artık iler ilerliyordu. Çünkü Fransa artık Nazilerin güçlerine dayanamamıştı. Çünkü bayağı bir güçlüydü. Ve hatta ilerliyordu. İlerlemeler sonucunda Naziler bu güçlere kapıldı. Naziler İsviçre'ye işgal etme planları yapıyordu. Ama Naziler bunu İsviçre bütün ülkeleri sevdiğini duyunca İsviçre'yi işgal etmek zorunda kalmamıştı. Ama sadece İsviçre'ye onun katılmasını istiyordu ve Naziler klasik toprağını yapmıştı. bin dokuz yüz kırk bir'e geldiğinde ise Sovyetler bunu alındı ve Sovyetler Nazilere küsüp Naziler savaş açtı. Ama ancak bu savaşta Nazilerin güçleri bir, birkaç tanesi Nazilerde olduğu için Naziler çok kolay bir şekilde ilerliyordu. Ukrayna'da, Moldova'dan ilerliyordu. Ardından da Belarus taraflarına saldırıyordu ve büyük ilerlemeler yapıyordu. Bu büyük ilerlemeler sayesinde bayağı güçleniyordu ve gücünü bayağı arttırıyordu. Ve gücünü bayağı arttırdığı için de bu yıl bin dokuz yüz kırk bir'di. bin dokuz yüz kırk bir'de sadece bu kadar iler bu kadar ilerleyebilmişti. Bir yıl geçmesini bekledi ama hala saldırıyordu. Moskova'ya gelmesi gerekiyordu çünkü Moskova işgal ederse Sovyetler güçleri kaybedecek. Ve hatta bin dokuz yüz kırk iki yılı geldi. Ve hatta bin dokuz yüz kırk iki yılı geldiğinde ise Sovyetler bu şekilde ilerlemiştir. Ve bu şekilde olmuştur. Ve hatta toprağını böyle yapmaya başarmıştı. Ve Sovyetler alacağı toprağı bin dokuz yüz kırk bir'de yayınlamıştı. Moskova'yı işgal etmiştir. Naziler güç... Pardon. Pardon. Moskova'yı işgal etmeyi Naziler başarmıştı. Ve, ve hatta Sovyetler gücünü kaybetmiştir. Çünkü artık dayanamazdı. Resmen işgal edilecek durumdaydı ve savaşları hala hazırdaydı. bin dokuz yüz kırk üç yılı ge- geldiğinde ise Naziler hala ilerlemeye devam etseler de Naziler askerleri soğuklardan ölmüştü. Çünkü kış ayları gelmişti. Çünkü Naziler çok ilerleyemiyordu. Çünkü Amerika ile Birleşik Krallık yardım etse, Fransa yardım etse bile bunlara şey yapıyordu. Ve evet, hatta ilerlemeye başladı. Evet arkadaşlar, ve hala devam ediyor. Ama hala buraları da aldıktan sonra bir şey var. Evet ve hala ilerlemeye devam ediyor. Evet arkadaşlar, evet, evet, evet. İlerlemeler devam ediyor. İlerlemelerde asla duramıyordu çünkü bayağı güçlenmişti. Sovyetler birinci sıradaydı. Naziler tam olarak bayağı toprak kaybediyordu. Bu toprakları kaybetmesi sebebi Sovyetler birinci sıraya geçti ve güçleri çaldırmıştı. Gizlice askerleri el, yanında el bombası attı. El bombasını patlatarak tam olarak Sovyet ama sadece bu Naziler toprağı yapacağız.
Müttefiklerin de savaş katılmasıyla büyük savaş başlamıştı ama. Ama büyük savaşın sonuçlarında ise ardından da Fransa arkadan saldırmaya başlamıştı. Fransa da buradan gelmişti. Birleşik Krallık da yandan saldırıyordu. Birleşik Krallık Hollanda'dan saldırıyordu. Buraya kadar gelmişti. Amerika Birleşik Devletleri de savaşa katılmıştı. Ve savaşa katıldığında o Nazilere saldırmaya karar vermişti. Nazilere saldırınca bu taraflarda ilerliyordu. Fransa da bu tarafları almıştı. Sonra Fransa doğu kısımlarında ilerlemişti. Amerika'da dahil olmuştu savaşta ve o da gelmişti. Ya, ya savaşta dahil olmasına rağmen dahil olmayı vazgeçmek zorunda kaldı. Çünkü o zaman Türkiye savaşta tarafsız mıydı belli değil. Çünkü o zaman yıl bin dokuz yüz kırk dörttü. Şimdi buradaki yıl bin dokuz yüz kırk dört. Ve tam olarak bu şekilde ilerledi. Türkiye Nazileri destekliyordu. Ve bu üç ülke güçlerini birleştirmişti. Güçleri tam olarak küresel bir güce sahip olduğu anlamına geliyor. Ya bu güçleri birleştirdiklerinde ortaya küresel bir güç ortaya çıkıyor. Çünkü bir sürü nükleerleri oluyor. Ve hatta onların artık bayağı nükleerleri olduğu için ve hatta en çok nükleer, hatta eskiden en çok nükleer bombaya sahip kişi Sovyetler'de. Yani onlar güçleri birleştirince ortaya altı milyon tane nükleer bomba çıkmıştır. Çünkü diğer, diğer bazı ülkeler de onlara yardım etmiştir. Yani Nazileri sevmediği ülkeler. Ve altı milyon nükleerle Nazilere vurmuşlardı. Naziler şaşırmıştı çünkü bu şekilde ilerlemişti. Ama ancak bu şekilde ilerlemeler evet ilerlemelerden rahatsız olan Sovyetler bile artık savaşı bırakacaktı. Bayağı ilerlerdi ama Fransa da buraları almıştı. Ve burayı aldıktan sonra savaş başlamıştı. Çok büyük bir savaş. Naziler tam olarak buraları almıştı. Naziler artık sevdiği ülkeleri bile sındı. Finlandiya buraya aldı. Finlandiya çok kolay yok olmadığını göstermek için buraya aldı. Naziler şaşırttı. Genel olarak çünkü artık Naziler askerleri en son hedef Dovaç'ın adalarına girince Dovaç'ın adalarında da baş, birkaç Naziler askeri öldü.
Ve bu şekilde ve, ve Norveç'te bu şekilde ilerlemişti. Ama ancak artık savaşta dedim.
Biraz yardım et.
Ve hatta bir şey diyeceğim. Evet.
Bak taramıyor.
Ve hatta size bir şey daha demek istiyorum. So, Naziler buraları dalmıştı ama ben klasik Naziler toprağı olarak yapmak istiyorum. Evet. Gerçek sanatı. Yine ben buraları yapmaya karar vermiştim. Ve buralara Yugoslavya yapmıştım. Bu Balkanlar tarafını Yugoslavya yapmıştı. Balkanlar tarafını anlatıyorum sadece. Balkanlardan Yunanistan'a Bulgaristan'a işgal etmişti ama onlar geri döndü. Ve onlar da arkadan arkadan saldırmaya başladı. Nükleerler bayağı çoğalmıştı ama altı milyondan elli dokuz bine düşmüş. elli dokuz milyona düşmüştü. Ve hatta Fransa'da arkadan saldırıyordu. Ve büyük saldırılar başlamıştı. Yıkılacak bir belediye ama İtalya İmparatoru da buradan rahatsız duymuştur. Ve hatta ardından da Amerika buradan saldırmıştır. Çünkü İtalya işgal etmeyi başarmıştır. Ve bura, buraları Fransa aldıktan sonra ve buraları da almıştır. Bu dört ülke artık müttefik olmuştur. Ve müttefik oluşturmuştur. Ben sonraki şeylerden hiç sorumlu değilim. Çünkü toprak tam olarak böyle olmuştu. Ve Fransa daha fazla ilerlemek istemedi. Çünkü Naziler Fransa'yı zorlatabiliyordu. Zorlaştırabiliyordu. Ve buralarda Birleşik Krallık çıkartmıştır. Birleşik Krallık ardından şuradaki Norveç taraflarını almıştır. Ve şimdi sonra da ardından da Norveç almıştır. Nazilerin yıkılış toprağı Danimarka'ydı. Danimarka toprağında yıkılan Nazilerin son hali tam olarak Danimarka. bin dokuz yüz kırk beşte geldiğinde ise burayı da Birleşik Krallık çıkararak Nazilerin sonu gelmiştir. Naziler tam olarak savaşı kaybetmiştir. Ve İkinci Dünya Savaşı bitti. Ve Naziler bin dokuz yüz otuz üçten bin dokuz yüz kırk beşe kadar geldi. Yani Naziler kuruluştan yıkılışı bu buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Güzel top nerede? Hah.